Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni tema lobisi nereden nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle oyununuzu 1.7 sürümüne güncellemeniz gerekiyor. Hala güncelleme alamayan oyuncular var. Öncelikle o konu hakkında ufak bir bilgi vermek istiyorum. Hangi işletim sistemini kullanıyorsanız, Android kullanıyorsanız Play Store yani Google Play, iOS kullanıyorsanız da App Store'a girin. Uygulamalar kısmında güncelleme var mı bir bakın. Hala yoksa arama kısmına gelin. PUBG Mobile yazın ve PUBG Mobile'ı bulun, tıklayın. Aç yerine güncelle yazması gerekiyor ve hala güncelleme yoksa Instagram'a girin. PUBG Mobile Türkiye yazın. Yazdığınızda PUBG Mobile TR yanında tik olan bir resmi sayfa var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada güncelleme linki var. Oradan rahatlıkla indirebilirsiniz. Onun haricinde başka kişilere ve sayfalara itibar etmeyiniz. Şimdi yeni tema lobisi nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Ben bu 1.7 sürümünü 15 Kasım gece 12'de güncelledim. Ancak bana bu tema lobisi 16 Kasım'da geldi. Peki bu tema lobisi nasıl gelir derseniz bunun birden farklı yolları var. Yani birden fazla yolları var aslında. Öncelikle en kesin çözümden bahsetmek istiyorum sizlere. En az 2 tane klasik maç atın ve lobiye dönün. Döndüğünüzde zaten yeni tema lobisi gelecektir. Onun haricinde daha gelmediyse oyundan çıkış yapın, tekrar girin. Bunu birkaç defa deneyin. Bu da olmadıysa ayarlar kısmından çıkış yapın, tekrar girin. Bunu da 3-4 defa deneyin. Daha olmadı eğlence parkında en az 10 dakika geçirin. Sonrasında lobiye dönün, gelecektir. Hala gelmediyse birkaç gün bekleyin ve bu dediklerimi tekrar tekrar deneyin, gelecektir. Ve gelmediyse de oyuna rapor edin. Bu şekilde yapabilirsiniz ama en kesin çözüm en az 2 klasik maç atarsan zaten yeni tema lobisi gelecektir. Ama oyunun güncel olması gerekiyor. Bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.